Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emin. Bugün sizlerle birlikte ODUNCU oyun oynuyoruz. Annem 5G yeni kapattı. Arkadaşlar bu arada internetimiz 5G. Annem telefondan kapattı 5G'yi. Hacker gibi kapattı. Annem hacker mı ki? Neyse, internetin şifresini değiştiriyoruz ya arkadaşlar. Oradan böyle ayarlara girdi falan filan falan fistan. İşte. Arkadaşlar bir dakikadır açılmıyor ya. Yavrucuğum ne zaman açılacak? Oh be. Ne? Oh be arkadaşlar. Tamam, okey. Okey. Anladık. Şimdi bunun ismi Hüsamettin olsun arkadaşlar. Hüsamettin, zengin olacağız, zengin. Ha, tamam abi. Zengin olunca ne yapacağız? Senin kafan, senin beynin mi yok? Bilmiyorum abi. Ya daha ne diyorsun ya? Neyse arkadaşlar. Bunlar anladım ben nasıl kırıldığını. Zengin olduk abi. Ne zengin yavrum. 3 TL'miz var. Dur dur. Arkadaşlar hasar 2. Yani çat çat çat. Aa arkadaşlar bu çok şans getiriyor bu arada. Çat çat çat. Exo. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güç veriyor bu bize. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar tek atıyor.
Abi tek atışta bunları iki atışta kırıyorum abi. Sen sanırım kafan boş yavrum. Sensin kafası boş. Ne tükürüyorsun lan? Bak şimdi şapla yapıştırırım. Abi özür dilerim, yapma. Saygılı olacağım büyüklere. He ya he he. Bak şimdi şapla yapıştıracağım. Abi vurma. Altını açtım. Hüsamettin zengin olacağız. Zengin. Var. Ay, zengin olduk Hüsamettin. Abi şuna bak ya. Bu ne? Oyuna yeniden başlıyoruz. 24 TL'miz var. Burada bir tek bile ağaç arkadaşlar olmuş. 10 TL ağaç. Evet arkadaşlar, Hüsamettin'le birlikte Aa, Hüsamettin ağaçlara tek atıyor. Evet abi çok uf be, güç geldi. Bunu kullanınca ne oluyor? Basalım. Kullandık gücü, ne oldu? Hiçbir şey. Doğduğumuz yerde direkt şey açılıyormuş onunla. Altın ağaç. Tek attık arkadaşlar. Bu arada o güç hızlı, ağaçları hızlı kırma. Bunu daha yeni indirdim. Yemin ederim yeni indirdim. Ay. Yine mi? Arkadaşlar yine yanımızda ağaç doğacak altın. Çok şanslıyım, hemen çıkıyor. Neyse 99 yeşil ağaç toplamaya çalışıyorum ben. Aha da bir. Zor, çok zor kırılıyormuş. Abi biz bu ağaçlarla ne yapacağız? Müşterilere satacağız. Müşteriler ağacı ne yapacak abi? Beyinsiz misin sen? Oğlum odun yakmak için lan, ısınmaları için, kış oldu ya. Yok, kış için şey yaptı biraz. Altın ağaç doğacak Hüsamettin. <laughs> Hüsamettin daha vuruyor. İki tane arkadaşlar. Şu an bir sürü bundan kullanabilirim. Uy. Abla uy. Çat. 64 ama. Ana görüyor musun la şeye? Hüsamettin. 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 Evet abi. Gördün mü? Yanımızda elmas ağaç var. Ne yapacağız elmas ağacı? Senin kafan mı yok? Yoksa ben beyin osuruğu mu geçiyorum? Şurada bir altın ağaç doğru. Hani nerede? Evet. Arkadaşlar bunu uy çok güzel. Çat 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 çat. Abi bunlar çok zor kırılıyormuş. Tabii ki oğlum, bunlar elmas ağacı. Yes. Hüsamettin, biz müşterilerin yanına gidelim. Tamam abi. Zengin olacağız, zengin. Kafayı mı sıyırdın sen? Uf be, flash gibi gidiyoruz. Alın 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 dostlar. Uf, çok paramız oldu Hüsamettin, Hüsamettin. Evet arkadaşlar. Hüsamettin, Hüsamettin. Ne abi? Sana bir şey söyleyeyim mi? Söyle abi. Yeni bal. Hüsamettin, görüyor musun yeni baltayı? Göremiyorum abi. Çünkü gözün kör senin. Neyse onu daha sonra alırım derken yanıma niye ışınlanıyor ya? Hüsamettin, Hüsamettin yaktın beni. Kır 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 buraya kır. Aferin.
Hüsamettin yeni baltayı görüyor musun? Görüyorum abi. Onunla elmas ağaçlara tek atacağız. Hey Allah şunu. Ana. Aa, bu dedemin baltası abi bu. He. He, ben de öyle mi canım? Evet abi. Tamam. Sakın kaybetme. Ona iyi bak, tamam mı? Tamam abi. Mor ağaçları görüyor musun? Hayır. Tamam, birazdan görürsün çünkü. Çat, çat, çat. Hüsamettin 3 atışta vuruyoruz, çok güzel değil mi? Evet abi. Senin sesin mi kısıldı? Yoksa bana mı öyle geliyor? Yoksa beyin osuruğu mu geçiriyorum? Ama almayacağım. Yanıma ışınlanma. Hüsamettin. Tabii ki duymaz. He, sonunda be. Hüsamettin tilki çıkarsa bize saldırmasın ha. Abi bir şey yapmaz ya. Emin misin? Eminim. Aa, orada ev işareti var, görüyor musun? Hani abi? Hani abi? Sen çünkü göremiyorsun. Oyunun içindesin. Tabii. Ana. Ben sana oraya gömül mü dedim ki de sen oraya gömülüyorsun? İşte abi canım çekti. Neye canın çekti? Ağacı mı yutacaksın? Yok abi, kırmak istedim. Bir şey kırma deyince kırmayacaksın. Tamam abi, özür dilerim. Arkadaşlar, Hüsamettin sanırım o ev ışınlanma. Sanırım abi, ev işareti gösteriyor ondan. Ondan olabilir. Ha, ha, ha. Bu ne? Ya hayır, çat diye bir şey geldi. Evet, ok. Kullan diyor arkadaşlar, kullanalım.
Keşke kullanmaz da. Yine de satalım şunları arkadaşlar gelmişken. Hüsamettin zengin olduk. Evet abi zenginiz. Kafayı fullden sıyırmışsın. Hasar hasar kaç kaç. Hasar. Hüsamettin tek atacağın her şeye. Sanırım ya. İlk önce giderken şurada bak tek atıyorum. Evet abi. Evet arkadaşlar eve dönüş sınırsızmış ve tek atıyoruz her şeye. Altın ağaçlar. Yemin ederim. Hüsamettin duyuyor mu beni? Tabi duymaz. Karanlığa gitmiş. Arkadaşlar dönüşte bütün ağaçları keseceğim. 30 dakikada önce keserim. Hüsamettin, Hüsamettin. Burada neler var görüyor musun? Kırmızı ağaç var bundan sonra sanırım ha. Hüsamettin. Sanırım abi. Sen daha bu oyunda hiçbir ilgin yok. Arkadaşlar şurada da bir tane altın ağaç var. Çok hızlı koşuyor. Tek atıyoruz hatta. Elma gücü yani. Dur. Vur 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 tek at. Çok hızlı ulaşıyoruz. Arkadaşlar. Sakın ışınlanma. Hüsamettin. Alo. Ne diyorsun lan? Ben nereye gittim? Karanlık bir yere gittim sanırım. Hüsamettin sen ağladın mı? Video çekiyorum da. Sen YouTuber mıydın? Tabii ki de evet. Bas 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 bas. İyice. Altına aşağı. Hüsamettin çok şanslıyız. Çok çok çok.
Aralardan geçiyorum. Heh, bu ne? Zona. Evini buraya kurmak ister misin? Evet. Çat çat çat. Hüsamettin. Ay, ne oldu yine ya? Hüsamettin. Evet. Hüsamettin, bu ağaçlar Minecraft ağacı. Tamam. Minecraft ağaçları da çok zor kırılıyormuş. Evet aynen. Keşke Minecraft oyununda olsam. Hayalim de o benim. He, benim daha hayalim orada olmak ya. Herkesin hayali olabilir. Mesela arkadaşlarının ve takipçilerin. Çat, çat. Evet. Hüsamettin ne yaptın? İyice abi. Ne yapayım? Odun kazıyorum. Neredeyim lan ben? Cennettesin. Arkadaşlar. Evet. Kaç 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 vuruyor? <gasps> Hüsamettin tek atacağız. Sanmıştım. Siyah Minecraft ağaçlarına gideceğiz Hüsamettin. Orada bir tilki mi gördüm ben? Doğru görmüşsün.
Hüsamettin bu bize mi saldıracak? Abi al sana. Teşekkür ederim. Sen ne zaman buraya geldin? Abi orman yürüyüşü. Tilki sen neden buraya geldin ha? Söyle. Abi ben orman yürüyüşü yapmak istedim. Tavuk ne bulurum sanmıştım. Yerdim. Sonra uyandığımda sizinle tanıştım. He, tamam. Sen benim evcil hayvanım mısın? Sanırım. Hüsamettin bu ağaçlar hayır. Hüsamettin bu ağaçlar da çok zor kuruluyormuş değil mi? Evet abi. Siyah Minecraft ağaçları. Aynen. Eve dönelim tilki. Dönerken şu ağaçlardan da kesin. Abi çok hızlısın. Bekle beni. Arkadaşlar çok hızlı oldu. Çat çat çat. Arkadaşlar o kadar çok ki çok atıyoruz. Bin hasar atsak şaşarım. Kaç level, kaç level? 22 leveliz. Tilki de arkamızdan koşuyor. Yok. Hüsamettin altını aç kır. Abi zengin olacağız, zengin. Arkadaşlar şu ev işaretine tıklarsak tilki şeyde şey beslemiştik ya, arkadaşlık kurmuştuk ya, o zaman şey olmaz.
Evet arkadaşlar, ben videoyu kesiyorum. Ve yeniden buradayız. Arkadaşlar şu an istediğim kadar 11 ağaç, 3 ağaç yetiştireyim. Şöyle altın. Her gün şunun farklısını aldım. Ağaçları tek atıyorum bildiğin. Tilki senin ismin de Mahmut 2 olsun. Senin ismin gerçekte neydi? Baban ne koymuştu ismini? Tilki. Tamam, çok mantıklı. Anladım. Çok mantıklıymış ismin. Ay ay. <laughs> Neyse, onun tilkinin ismi artık Mahmut. Tilki gel. Tilki gel. Tamam abi. Şimdi kızım. Tek atayım şunları da yine de giderken. Neyse onları alalım.
Azar azar kader bize ne yazar?
Evet arkadaşlar.
Tamam, istediğin kadar. Tilki, tilki. Çok paramız oldu, zengin olduk. Öyle mi abi? Evet, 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 evet. Hüsamettin zengin olduk. Evet abi. Yes. Çat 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 çat. Ah be. Arkadaşlar bakın şuna bakın. Arkadaşlar. Bakın şimdi ağaçların hepsini tek atıyorum. Bunları bile çat çat. İlerideki ağaçlara da onların. Onlara uf tek atıyoruz arkadaşlar. Kıralım bakayım. Nani çat çat. Nani nani nani. Acil durum, acil acil. Sene de dananı dinini. Şart geldim. Dinini dinini. Da dinini da dinini. Evet arkadaşlar. Görüyor musun Hüsamettin?